Aynur kolay gelsin.
Teşekkürler.
Ne yapıyorsun bacım?
Bağ üzüm zamanı canım.
Üzüm mü kesiyorsun?
Evet.
Asmalarda.
Evet.
Bir de türkü patlat hadi. Asmalarda e, bir türkü vardı ya.
Asmalarda üzüm, yosmalarda üzüm. <laughs> Allah seni Yaşar abine söylesene onu. Adam yanlış seçti. Hiç paylaşma.
Kızım sen ne yiyorsun?
Paylaşma bu videoyu.
<laughs> Sen ne yiyorsun? Burada burada kaçamak yapıyor.
Ha, evet.
<laughs>
Kız yok, bir bir bunu kes de paylaşmasın teyze.
Ben mi?
Anne şu an ben çekiyorum. Sen çek.
<laughs> Aynur, üzümü, üzümü ne zaman kaynatmaya başlayacaksın?
Efendim canım. Vallahi şimdi kesiyoruz.
Ha.
Sonrasında annem temizliyor.
Evet.
Ondan sonra sala bırakacağız. Tepelenecek.
Sala ne, nasıl bırakıyorsun?
Salda sala bırakıyoruz. Üst, aa, çuvallayıp mı kız toprak diyordu.
Burada şey var.
O,
Burada da bir tane arı şeyi var.
Peteği mi var?
Petek.
o dikkat et. Bizim beyin e, arı, arı, a, oynatma orayı. Fazla oynama.
Neyse aşağı inin beş dakika. Onları oradan götüre.
Tamam, elleme orayı. Orayı sen in bakayım orayı.
Aman Yaşar abi vallahi.
Oraya dokunma.
Yok, onu dokunma diye bir şey yok mu?
Or, orayı şey yaparız. Yok yok, orada çok arı var. Bak bak işte in oradan bak arı.
Yavrum arının olduğu yere gitme. Gitme canım.
Tamam işte ben de şey diyorum. Onu en sona bırakık orayı.
Bir gün bir bir kova.
Peki.
Orayı bırak, en sona bırakık orayı. Arkadaşlar şurada arı kovanı var. Üzümleri rehin almışlar.
Evet, bize izin vermiyorlar kesin. Arı kovanı mı var?
Bize izin. Evet, bize izin
Hı?
Hanım sürekli çekiyor hanım.
vermiyorlar.
Bakın
Ben orayı size göstermeye çalışacağım ama <clears throat> dur bakayım, inşallah gösterebilirim.
Bir şu kova.
Neziha oraya gitme.
Arkadaşlar gördün.
Şu öbürü de dolu bir gün. Onu da al bir seferde boşalt gel.
Şurada
Gördünüz mü? Orada arı kovanı var. Bayağı arı çok orada.
Nerede?
Şurada.
Oraya sinek ilacı istersen.
Bir yok şu bitsin de baba. En sona bırakık orayı. Orada arı kovanı var. Üzümleri rehin almış. Orayı hiç ellemeyelim. Orayı en sona.
Evet, üzümlerimiz.
Oo.
Güzeli de var.
Maşallah. Burayı çekek Aynur.
Büyük babana ver, annene ver.
Maşallah. Aynur uzaklaşma. Boşa kendini yorma. Oraya şeyi getirelim. Merdiveni getirelim.
Tamam, zaten kova da dolu. Şu yakındakileri alayım.
İniyor mu?
Burası bereketli çıktı bak. Buradan iki kova çıktı.
Maşallah. Oraya zaten merdiven koyacağız ya. Oraya fazla...
Tamam, iniyorum ben. Dur anne.
Tamam hadi kolay gelsin. Eline sağlık.
Elhamdülillah.